Arkadaşlar şimdi hem yazılımcı ekiple, developer ekibiyle hem de bizim içerik üreticileri hem de ben de dahil olmak üzere artık bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Bir V S logosu şuraya şak.
Yapamayız.
Yapamayız.
Büyük ihtimalle yerler.
Yerler mi bizi?
Welcome. Nasıl yapıyoruz? Nasıl işte bir şey yapıyoruz.
<laughs>
Okey. Böyle bir şey. Bayağı bir sorularımız olacak kendilerine ve bayağı hem mezarcının hem Vural'ın hem benim.
Günlerdir beklediğimiz an geldi, öyle söyleyeyim.
Bizim senelerdir desek daha iyi olabilir.
Yıllardır pardon. <laughs> Doğru.
Çünkü izleyicilerin sorularını aktarmak istiyoruz kendilerine. Çünkü çok fazla Türkiye P U B G Mobile'de onları takip eden insan var. Oyunu takip eden çok insan var ve istedikleri de çok fazla şeyleri var. Eskisi gibi. Bunu çevirirsen yeter, biz ondan sonra başlayız.
Okay, so they are uh, making the introduction of the video and they are saying they are happy to be here.
就 是 大概介 介 绍 了一 下这个视频，他 们 很开心在这边，他们在一直在等着这个时候，
Uh, and then they were waiting for this moment to ask because their fans are really huge and they want to ask these questions and uh, yeah, they want to just meet the developers.
粉 丝们都非常的大，然后 有很多问题想问我，所 以所以 就很开心能够遇到你们，非常开心。
They are there.
Ready?
Ready.
Ready.
Barış, ilk soruyu sen sor. Bence direkt başla.
Üç tane mod var bu oyunda. Gelmiş geçmiş en güzel modlardan.
Evet.
Bir tanesi Antik Gizem, diğeri Runic modu, diğeri de Ayna modu.
Aynen.
Bu üç modu tekrardan getirebilirler. Çok istiyorlar.
Topluluk,
Orijinal halleri.
Evet.
topluluk bunu çok fazla istiyor ve oyuna çok fazla oyuncu geri döner kesinlikle.
Fena istiyorlar.
嗯。
嗯，首首先非常感谢他们喜爱这些模式。
So we are very appreciated that you will love love this kind of sim gameplay.
Çok teşekkür ediyor bunu sevdikleri için bu haritaları.
Uh huh.
哦，
Babam da severek oynuyor.
His father also loves his maps.
<laughs> 他说他也很喜欢这个游戏。
哦，嗯，高的模式呢，就是我们是 有 计划去 返场。
Just all the good gameplays we are scheduled to return all of these good gameplays as you mentioned.
Hı hı.
Güzel gameplay olan modları geri getirme planlarımız var diyor.
Oo.
对，然后我们可能也会增加一些新的元素在 里面，然后再 和玩家见。
We're also adding some more new elements inside the original game.
Hı hı.
Bu orijinal modları bir, biraz daha yeni bir şeyler ekleyerek getirme planlarımız var diyor.
Allah. Please.
返场的时间呢，和它最终的会以一个什么样的一个状态和玩家见面，我们还在这样的一个研发和规划中啊。
So the time schedule and how we're gonna, uh, what kind of new contents will be added in the new version, we are still like negotiating with our uh, designer teams and checking with our players.
Hı hı.
Yeah.
Oyuna getirmek için takvime bakıyorlar diyor. Hem geliştirici ekibin takvimine hem oyuna başka neler gelecek onların takvimine. Her şeyi takvime diziyoruz diyor. Ona göre getirmeye çalışacağız diyor.
Yani gelecek ama ne zaman geleceğini ondan sonra bakacaklar.
Hı hı.
Bunlar ya geleceğini söylüyorlar.
如果 说符文模式后面返场，他们希望在里面会增加哪一些？
Sorayım mı?
Um, what if, what if the, the Runic version will be back? What kind of new elements they want to put it, they really like to put it in these versions?
Okey, diyor ki eğer bu Runic mod geri gelse daha başka ne element koysak oyuncular sever diyor.
Hmm. Abi şeyi çok seviyorlar aslında ya, bu kanca falan atılıyor ya.
Ama o element değil.
Bu element değil. Hava olabilir. Niye hava olabilir? Elementlerin zaten atası.
Bir İkincisi adamı Gora'ya mı anlatıyor?
Tahta gelsin, çok acayip olmaz mı ya? <laughs>
Hava olabilir çünkü havayla da tornado gibi ne bileyim bir adamların üzerine hem adamların görüş açısını bozabileceği sis bombası gibi düşün aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yerdeki toprağı alabilecek bir şey yapar, örnek veriyorum. Bu adamların görüş alanını engeller.
Hı hı.
Diğer tarafta da şey yap, oyunla mantıklı.
Hı hı. Eh, they say some.
Ben, bence toprak daha iyi kanka.
Ben devam edeceğim.
Toprak mesela
Havayla toprak karışımı.
Sen
Tamam, ikisini
toprakla mesela
önce çevir abi.
Tamam.
şöyle yapar.
İkisini bir mi söylemek istersin yoksa tek?
Beraber söylerim.
Bak
Tamam.
Okay, so they are saying uh, something about some
Toprakta
一 些
uh, air, air element to block the vision of the other players.
top
啊，就是像一些烟雾，然后可以把大家的视野封住的那种啊，对，或 者是就是
Also earth, like the air and earth. Ne yapacaksın toprağa?
ya toprakla şöyle bir hamle yaptığı zaman toprak cover yapar
toprak
Uh-huh, yeah,
mesela.
或者
cover
yok abi o
土的 那种掩体，就是或者是 空 气中的空气中的一些视野阻碍的东西，就
uh, from the earth, from the stones maybe.
şey çok oyunu değiştirdi ama böyle şeyler gelince
是可 以阻阻阻 挡视线。
Hepsini düşüneceğiz, hangilerini getirebileceğiz diye bakacağız diyor.
milyonlarca oyuncumuz var.
Hı hı.
Fakat hala oyunculara görevlerden gelen ödülleri süreli veriyoruz.
Hı hı.
Bu çok saçma.
Hı hı.
Kesinlikle kaldırılmalı.
Hı hı.
Efsanevi item bile süreli geliyor. Bu olmamalı. Daha çok ücretsiz destansı ve ücretsiz geliştirilebilir silah oyuncular.
Hı hı.
Görev zor olsun tamam. Zor elde etsin ama versin.
Hı hı.
Verilsin.
Okay.
我们是不是可以去啊提高这些奖励？
For example, uh, for example, if you want to give some really uh, good or expensive item, just make the mission really hard, but give the item uh, not temporary but permanent.
比 如说给出给出一些很不错 的一些奖励，或者是一 些非常贵的一 些奖励，就是但是把这 个任 务啊做得非常的难，就是给永久的奖励，而不是限时的道具。比如说，
Başka örnek var mı?
Tamam söyleyeyim. Mesela oyunda yedi bin alma görevi var. Bu çok zor bir görev ve oyuncuların çok az kısmı yapıyor.
Ne alma görevi?
yedi bin alma.
yedi bin üst üste alırsa sekizinci maçta bir görev geliyor.
Aha, okay. So. Hı hı.
嗯，
Bun, bunun,
Ünvan alıyorsun.
你他说
Hı.
bunun gibi zor görevlerde
你你的
Hı hı.
oyunculara destansı, yani çok önemli itemler demiyorum ama kötü geliştirilebilir ama geliştirilebilir silah.
Hı hı. Okay.
Hani artı ücretsiz elde edebilsinler.
Okay.
性的 这 个挑战性的成就以及那个奖励这方面，嗯，就是有一定的考虑的。
Well, for the challenging um, missions, tasks, uh, achievements, rewards, we are still under consideration, but we are doing the things.
然后，但是我 们就 是想 知道。
Development team wanna ask, uh, like, what kind of uh, channels or missions are suitable for this kind of hardcore rewards?
Hmm.
Diyor ki e, şu an zaten mevcut bazı zor görevler var diyor ama daha da dediğiniz gibi zorlarını e, planlayacağız diyor. Ne gibi hani örnek verebilir misiniz? Ne zor görevler var? Mesela hangi kısım öldürme mi, kazanma mı, koşma mı ne diyor?
İşte şu an şu an hı, şu an söylüyorum. Ee, oyunda çok fazla insanlar, yani insanların çok fazla keyif aldığı bir görev vardı. üç güncellemede bir geliyor. yedi bin üst üste aldığın zaman çok zor.
Tamam onu söyledim.
Ha, tamam. Bunun gibi işte e, ne derler ona? Diyelim ki evet yok kill ve kazanma diyelim.
Hasar verme, öldürme, kazanma. Hı hı. Yeah, killing and winning this kind of
E,
就是
ama
missions are good.
不停的击 杀别人，然后不停的去连续的，
ama çok fazla yapsınlar. Bunu söylememin sebebi de bunu
High amount. For example, win
然 后
söylememin
ten maps, matches, kill many people.
打 很多比赛，就 是十
This kind of.
bunu söylememin sebebi de kazanılan yeni oyuncuları daha fazla oyunda tutabiliriz ve daha fazla oyuncu çekebiliriz.
局，然 后击杀 非常多。
Mm-hmm. Yeah, new players, if they see this kind of uh, hard missions, and they will want to try these missions.
如果有这些东西，玩家会非常的乐于去参与。
Hı hı.
其实这个，比如说我们目前来讲，就是在下一年度的规划中，可能也会去做一些这方面的推广。
We might like considering to put more resources in this kind of hardcore challenges in the future.
Hı hı. Okey, akıllarına yattı. Daha fazla buraya zaman ayıracağız diyor.
Thank you, thank you sir.
Bunu da merak ediyorum. Hani daha önceden gelebileceğini düşündüğünüz bir şeydi. Klan versus klan mesela. Hani klanlar var oyunda guild tarzında ama klanlar arası savaş.
Hı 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 hı.
Hani belirli saatlerde yirmi versus yirmi, otuz versus otuz.
One easy last question from them, from three of them.
最 后一个问题，共 同的问题。
Uh, you know the guilds uh, and the clans in the game.
嗯哼，就是公会和 一些啊，
So there are clan clan feature in the game, uh, but it's not for fighting with each other. So in Turkey, uh, other games are really famous for clan versus clan.
就是 公会不是，就就是 公会战在 其他的一些游戏在呃 土耳其非常 的火，
So twenty versus twenty, ten versus twenty, forty versus twenty, this kind of clan clashes.
就是这about clan battles，就 是他们他们在问，比如说以后我们有没有可能存在一些以公会和军团军团为单位之间的那种
So is there any mod coming about this? Yeah, clan battles.
有的，有有的，这个的确我们在已经在规划中了。
大规模的比赛？We are, it's under consideration. We are planning for that.
Hmm.
Yeni planlıyorlarmış öyle bir şey yapacağız diyor.
Ya güzel.
And for the clan battles, do you have some good uh, ideas or suggestions for the clan team?
Hı. Varsa güzel fikriniz klan savaşları ile ilgili yapacak söyleyin diyor.
Evet, mesela hafta sonları çok aktif Türkiye'de oyuncu sayısı.
Hı hı.
Sadece hafta sonları cuma, cumartesi, pazar hani e,
On weekends you can do a Saturday, yeah, Friday, Saturday, Sunday.
周末，比如说周末的时 候组织的
e, Open Club yapılıyordu belirli dönemlerde. Aynı şekilde puanlama sistemi olup e, birinci, ikinci, üçüncüye böyle çerçeve ödülleri veya farklı ödüller kazanılabilir.
Hı hı.
For example, in the old Erangel map, there will be five different clans, but there, there will be uh, ten people in each team.
比如 说在 旧 的艾伦格地图，然后会有不同的呃 队伍分分 布 在 不同的地方，然 后都是比 如 说可 能可 能是不 是四打四，可能是十打十或者更多，然后就啊、呃、大家就聚聚集在一起，变成了一个大的战区。
And uh, it's not four people, it's ten people, and ten versus ten, and fifty people will battle each other, like a war zone. Çok iyi. Yapacağız diyor. Yapacağız demiyor da çok iyi.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaten adamlar fazlasıyla emek verip güzel şeyler yapıyorlar. Sorular da güzel. Daha sorulması gereken bir sürü şey de var biliyoruz. Ama belli bir yere kadar cevap alabiliriz. Onlar zaten buraya kadar gelip kırmadılar. Bizi burada çok iyi ağırladılar zaten. Ve çoğu soruda da kafamızdaki soru işaretleri kaldılar. Zaten farkındasınız ki P U B G Mobile her gün geçtikçe daha da iyileşiyor. Yani geriye doğru gittiği bir yer yok. Sadece Cihan'ın demeyecek dediği gibi işte Ultimate moduna gidiyoruz. Artık oyuncu sarmıyor.
Evet.
Niye? Çünkü aslında modlar var. Ama zamanında mod yoktu. Mod geldiği zaman biz olay çıkarttık.
Mo- <laughs> Evet.
Antik gizem geldiğinde herkes sövüyordu mesela.
Bunu bak çok net söyleyeceğim. Gidin geçmişe bakın.
Runic Mod gelmeden önce ben beta versiyonunda ilk videoyu attığımda o videonun yorumlarının yüzde doksan beşi oyunun içinden geçtiniz, ağzına
Evet.
Evet.
ettiniz tarzındaydı. Ama sonra ne kadar sevildi.
Evet.
O yüzden biraz daha o az ön yargı.
Şimdi mod gelmeyince kimse oyuna girmiyor.
Az ön yargılı
Evet, orası
Evet.
olmalıyız bence.
da var ya.
Mod gelmeyince kimse oyuna girmiyor. Güzeldi. Biz artık onlara kendi aramızda ayrı bir discuss yapacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Belki başka bir zaman daha farklı şekilde ban ekibine de gideriz. P D P tasarımcı ekibine de gideriz. Ya bir sürü şey daha yapabiliriz.
Bunun devamı gelir bence ya.
Evet. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. P U B G Mobile zaten ayrı ayrı teşekkür ediyoruz burada. Bize bu imkanı, ya Türkiye, Kıbrıs'tan Hong Kong'a geldik arkadaşlar. Yani daha ne olabilir diye söylemek isterim ben. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine
Thank you very much.
非常感谢。
fazlasıyla. Kesinlikle hiçbir sorumuzda bu eksikli, bu kötü dediğimiz bir olay yok. Zaten biliyorlar yani suyu da biliyoruz. İşte gelecek işte o güncellemenin hepsine hakimiz.
我 对非常对我们的游戏，所以我们 非常
Ve biz buraya gelip bizi burada yani adam yerine koyup mu diyelim ne diyelim yani alıp bizi aynen bizi burada değer verip gelip burada bak değerli vaktini bize ayırdıkları için onlara çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizi umursadıkları için teşekkür ederiz.
Başka oyun olsa ben bunu söyleyeyim.
Thank you for them to spare your time and then talk with them.
谢 谢你们 花 费时间 跟我们继续聊这些游戏的问题。
Başka oyun olsa asla böyle bir muhabbet olmaz. Bunlar P U B G Mobile'in top tier adamları.
Doğru.
Başka bir oyunda gerçekten böyle bir olay olmaz ki ben çok oyunda
Hani ana
These are the
Biz
yazılımcılar yani.
aynen.
böyle takıldığımıza bakmayın arkadaşlar.
top tier developers in P U B G Mobile.
Evet.
这 些是 P U B G 里面
Ciddi anlamda fena insanlar.
Ee, onun için
最好的一些研 发人
Nereye yapılıyor ne? Elim ayağım
çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Thank you very much.
非常非常感谢。
鼓掌鼓掌，applause。
Thank you also.
Çok kral insanlar ha.
Çok mutlu konuştukları için.
Top K O Ls.
对，然后也非常感谢他们 来提供的一些建议啊。
And we are very appreciated for the advices you give.
Verdiğiniz e, şeyler için, e, öneriler için çok teşekkür ediyoruz diyor. Çok
Son olarak Türkiye'de Türk oyuncularına demek istedikleri bir şey var mı? Herhangi bir şey.
Anything you want to say for the Turkish players?
有没有什 么想要跟土耳其玩家说的？
Kameraya doğru fark etmez.
可以，对，就还真的非常感谢大家对我们游戏的喜爱吧。
And uh, very support, uh, happy. Uh, we were very happy for the players to support to our games.
然后就说一下那个 slogan，
And uh, our slogan was uh, changed from uh, be the one to anyone could be the one. So uh,
希望大家都能开心的享受游戏。
we hope every players uh, will enjoy our games and uh, keep support our games.
Yani e, umarız ki diyor bütün oyuncular e, oyunumuzu sevmeye devam eder diyor. Zaten Türkiye'ye çok büyük bir biz de ilgi gösteriyoruz diyor. Bizim bir slogan vardır diyor. E, be the one, anyone can be the one diyor. Yani herkes e, bir numaralı oyuncu olabilir diyor. Bizim Türk oyunculara da bunu öneriyoruz diyor. Her oyuncu oynadığı zaman bir numara olabilir diyor.
Wow. Çok etkileyiciydi bence.
Evet. Thank you so much.
Eyvallah.
Thank you.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Thank you.
Bye bye.